Sevgili kaktüs severler, bu benim 2 yıl önce aldığım leş kaktüslerinden biri. Açmakta pek acele etmedi. Epeyce bekledim çiçeğini görebilmek için. Fakat emin olun değdi. O kadar güzel bir çiçek verdi ki bir dalın ucunda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tomurcuk. Şimdi tamamen açtıkları zaman ne kadar muhteşem görüneceğini tahmin ediyorum. Şöyle yapraklarını, yani dallarını göstereyim. Yaprağı yok tabii ki, dallarından oluşuyor. Bitki dal ve çiçekten oluşuyor. Maalesef şu ucu zarar görmüş. Muhtemelen tavuklar yedi. Onların da sürekli kapalı kalmasını istemediğim için arada bir bırakıyorum. Böyle şeyler yapıyorlar. Ama bunu çoğaltacağım. Ve balkonumda gözüm gibi bakacağım. Şöyle bir güveç kabına aranjman olarak düzenlemiştim. Şu eşeveramız, bu da çok güzel açtı. Tek birey. Bir zamanlar yerde kümeleri vardı ama kalmadı. Yine şu bir başka leş kaktüsü. Bu minicik çiçekler açıyor. Hiç gösterişli değil. Fakat genel görüntüsü güzel. Şu da yine çiçeğini hiç görmediğim bir başka sakulent cinsi bitkimiz. Şöyle toplu olarak göstereyim ve muhteşem çiçeklerle bitireyim. Hoşça kalın. Renkleriniz eksik olmasın. Sağlıcakla kalın.